Abi dibi görünüyor. Şuraya bak, güzelliğe bak.
Kano maceramızda tekrar beraberiz Erdem.
<laughs> Macera devam ediyor.
Macera devam ediyor.
Fear Factor.
<laughs> Ölüdeniz'den sonra, yok Ölüdeniz değil, neydi orası? Saklıkent'ten sonra.
Saklıkent'ten sonra yeni bir yerde
Bu sefer de yine ayaklar çalışıyor.
Yine ayaklar çalışıyor.
Pedal çeviriyor bu sefer de.
Ayaklar tatil yapmadı ayaklar abi.
var. Türk, Türk, baba Türk olduğumuz yeri.
O ister istemez yönün değişiyor bir müddet sonra. Akıntı sana şekil veriyor.
Hadi hızlı hızlı.
Nasıl çalıştığımı görüyorsun.
Sex and the City.
Pezevenkteki keyfe bak ya.
All's Dead.
Tatili ata yapıyor ya.
Su gelir güldür güldür, su gelir gümbür gümbür, hadi güldür beni.
Bu iğrenç espriden sonra çalışmaya devam.
Durmak yok, yola devam.
Manzarayı zoom yapayım.
Fethiye'yi fethedeceğiz. Az kaldı. Bekle bizi. Bekle bizi adalar.
Abi su budur ya.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Alalım bunu, eşyaları koyalım bunun içine, kaçalım.
Nereye kaçıyoruz ata?
Ne İstanbul'a
Kelebekler Vadisi'ne mi yerleşeceğiz?
falan gidelim.
<laughs> Ve Türk bayrağıyla mevzuyu kapatıyorum, dur.
Video mu çekiyorsun?
Aha.
Denizin güzelliğini çektin mi suyun rengini?
Çektim tabi lan.
Dibini falan baksana.
Türk bayrağıyla mevzuyu kapatacağım ama titriyor ellerim.
Hadi Reki, hadi. Hay. Yeter o kadar Reki. Kendi kendine gelmeden böyle.
Ah, nasıl çalışıyoruz gör işte. Osmanlı zamanında böyle çekmiyordu uşaklar.
Böyle çekeyim.
Çekin uşaklar çekin.
Ayaklar çekin.
Abi solda biraz.
Çalışın köleler.
Başka yere göster.
Kırbacı nerede?
<laughs> Hedefimiz Akdeniz ileri. Şu anda Akdeniz'deyiz zaten değil mi? O zaman hedefimiz Ege ileri.
Çok sıcak buz gibi burada don. Karşı.